Herkese merhaba, ben Tuana. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yaklaşık 1-2 ay önce bir seriye başlamıştık. Böyle her markadan sevdiğim 10 ürünü gösterecektim. Ama Revolution'ı çektim ve orada kaldı seri. Şimdi bu serinin bir diğer videosunu çekiyoruz ve markamız da başlıktan gördüğünüz gibi beaulis ürünlerini şöyle bir çantaya koydum. Biraz fazla şey gözüküyor ama mesela fardan 10 tane <laughs> renk olduğu için ya da rujdan 4 tane renk olduğu için falan hepsini topladım. Bu göstereceğim ürünler çok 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 sevdiklerim. Ama bu demek değil ki burada olmayan beaulis ürünlerini sevmiyorum. Tabii ki onları da kullanıyorum, seviyorum ama bunlar best of. <laughs> Öyle düşünün. İsterseniz şimdi videoya geçelim. Ama videoya geçmeden önce de eğer videoyu beğenirseniz beğen butonuna tıklarsanız ve tabii ki kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. Makyaj sıralamasına göre gidelim ki benim de kafam iyice karışmasın. Bu Beaulis'in gözenek blurlayıcı, yani gözenek kapatıcı makyaj bazı. Fiyatına göre çok başarılı bir baz olduğunu düşünüyorum. Elime süreyim yapısını göstermek için. Gördüğünüz gibi şeffaf bir baz. Ama sürdüğünüzde böyle kadife gibi oluyor. Yani size yapısını anlatamam. Kullananlar beni şu anda anladı. Şu anda kadife bir şeyin üstünde sanki elim. Fondötenin kalıcılığını da arttırdığını düşünüyorum. Gözenekleri zaten kapatıyor. Yani fiyat performans açısından rakibi olmayan bir baz. Çünkü bana gözenek kapatıcı bazlar soruyorsunuz. Özellikle uygun fiyatlı. Direkt bu derim. Beaulis'in bildiğimiz kalıcı koleksiyonundaki fondöteni aslında çok seviyordum. Duruşu vesaire her şey çok güzeldi. Ama fondöteni attım çünkü her sürdüğümde istisnasız sivilce yapıyordu bende. Hani başta kondurmak istemedim ama sonradan artık sivilce yaptığına kanaat getirdim ve ister istemez süresim geliyordu duruşundan dolayı. Sürmemek için de attım maalesef onu. Neyse, ikinci favorim de Close It kapatıcı. Beaulis markası çıktığından beri herhalde <laughs> denemediğim ürünü yoktur diye düşünüyorum. Bu Close It kapatıcının daha büyük ambalajıyla çıktığı iddia ediliyor ama bence bunun yapısı da kesinlikle değişmiş ve çok daha güzel olmuş. Bendeki 132 Pale Almond rengi benim bittikçe alacağım bir kapatıcı. Eğer çok fazla gözaltı morluğunuz varsa bu renk size açık gelecektir ve daha doğrusu gözaltını grileştirecektir. O yüzden daha koyu renklerine bakabilirsiniz. Ama gözaltını aydınlatmak için de buna bakmanızı tavsiye ederim. Benim çizgilerime dolmuyor. Çok kolay bir şekilde dağılıyor. Bazen parmaklarımla bile dağıtıyorum. Çok ince bir yapısı var. Onunla doğru orantılı olarak da çok fazla kapatıcılığı yok. İlk versiyonu da seviyordum ama bunu çok daha fazla beğendim. Çünkü diğeri böyle zamp gibi yapışıyordu. Tamam. Onu da seviyordum ama bu biraz daha nemli bitişli. Nemli bitiş daha çok seviyorum. Benim ilk beaulis ürünlerimden biriydi Dream It kontür paleti. Bunu da tam fiyat performans ürünü olarak değerlendiriyorum ben. Aydınlatıcısı çok güzel. Doğal bir aydınlatıcı.
Böyle şerit gibi durmuyor ama güzel bir şekilde yansıtıcılığı var. Allık yine aynı şekilde biraz ışıltılı ama böyle içinde parça parça simler düşünmeyin. Yansımalar var. Benim palette en sevdiğim kesinlikle kontür rengi. Yani evet, şu ikisi de güzel ama bu açık ara benim içlerinde en sevdiğim. Böyle bu paleti alıp ten makyajınızı aradan çıkartabilirsiniz. Hatta bunları far olarak bile gayet rahat bir şekilde uygulayabilirsiniz. Şunu söyleyeyim, başta söyleyecektim aslında ama unutmuşum. Beaulis'in koleksiyonları bence güzel oluyor. Koleksiyonundan çok fazla sevdiğim şey var. Ama adı üstünde koleksiyon, yani bu videoyu mesela 2 ay sonra izleyecekler bile o ürünleri bulamayacaklar. O yüzden koleksiyon olan hiçbir ürünü dahil etmek istemedim. Ama mesela bu videoyu yakın bir zamanda izlerseniz eğer Pamukkale, Göbekli Tepe ve Kapadokya paletleri var ya mesela, far paletleri, onlar muhteşem. Onlara direkt bakabilirsiniz. İlk aklıma onlar geldi yani kısacası. Ama kalıcı koleksiyona baktığımızda da ben paletler yerine bu tekli farlarını tercih ederim. Bende tekli farlarının bütün renkleri var. Hatta yani hepsi bu kadar değil. Birkaç tane daha renk var ama onları çıkartmadım. Mat farları yapmak gerçekten daha zor ışıltılı farlara göre. Ama beaulis bunu çok güzel başarmış bence. Şu gördüğünüz 214 Flame rengi. Bu da 285 Fire Brick. İsterseniz tek renk olarak kullanın. Tek renk sürün yani. O şekilde bile çok güzel oluyor. Bir sürüşte pigmentasyonları da bu şekilde. Bu 285 numara. Alttaki de 214 numara. Işıltıları iyice bomba zaten. Hatta bugün gözümde de 933 Champagne Gold rengi var. Benim ilk beaulis tekli farımdı. Çok güzel yani. Ne kadar gözüküyor <laughs> bilmiyorum ama şimdi swatchlayacağım. Hatta Instagram Reels'a da bunları swatchladığım bir video çekmiştim ve video gerçekten çok beğenildi. Yani ona da ayrı sevindim. Bir de pigmentlerine bakın. Bunlar 10 lira civarındaki farlar ve bu pigmentasyon gerçekten bence çok başarılı. Islatmadım, hiçbir şey yapmadım. Bir de ıslatsanız düşünün yani nasıl yansıtıcılar. Bu ikisi de daha bangır bangır olanlar. Şöyle benim açık ara favorim bu Fireball isimli far. Bu son çıkanlardan biri. Diğer bakırımsı renk de 287 Rusty Orange. Hatta şimdi aklıma geldi. Ben bu Beaulis'in farlarını tek tek denemiştim bir videoda. O videonun da <laughs> linkini şuraya bırakacağım. İzlemek isterseniz tek tek gözümde denemiştim. Geçen sene falan herhalde, yani bayağı oluyor. Son gösterdiğim ikili de bu şekilde, söylenecek söz yok. Yani Ne diyebilirim ki, şunlara bakın. Sadece böyle yapmak istiyorum <laughs> bütün video boyunca. Bir diğer fiyat performans açısından rakipsiz gördüğüm ürünleri de kesinlikle eyelinerları. Bu keçe uçlu bir eyeliner. Glide It ise bu NYX Epic Ink Liner'a benzeyen fırça uçlu. Fırça deniyordu sanırım. Aynen, fırça uçlu eyeliner. Yedeklerimi gördüğünüze göre koyuyorum. Çünkü bunlar bantlı bir şekilde açılmayı bekliyorlar. 10 liraya falan düştüğünde böyle almıştım. Hangisini alalım derseniz bu soruya cevap veremem herhalde diye düşünüyorum. Çünkü hani ikisinin de kullanımı çok kolay geliyor bana. Eğer keçi uçlulara alışkınsanız Drag It'i alabilirsiniz. Şunu. Ya da fırça uçlulara alışkınsanız da yeşil olana bakabilirsiniz. Yani NYX Epic Ink Liner kullandıysanız daha önce ve ondan çok memnun kaldıysanız Glide It'i de çok seversiniz. Çünkü hiçbir farkları yok. Yani gerçekten hiçbir şekilde farkları yok. Sadece şöyle bir farkları var bence. Drag It'le biraz daha kalın eyeliner çekiliyor. Glide It'le daha ince eyelinerlar çekilebiliyor. Drag It'i açalı bayağı uzun bir süre oldu ve hala kurumamış, şaka gibi. Şu gördüğünüz çizgiler buna ait. Yani daha ince. Tabii ki zorlasanız bunda da daha ince çizgiler çekersiniz ama bunun fırça yapısı ince çizgiler çekmeye daha müsait. Suya dayanıklı değiller. Ağlarsanız, ne bileyim, denize girerseniz, havuza girerseniz, yüzünüzü yıkarsanız akarlar ama onun haricinde hiçbir şekilde akma dökülme yapmıyorlar. Beaulis maskaralarını ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Hatta yine beaulis maskaralar <laughs> videomda en çok izlenen videolarımdan biriydi yani. Belki çoğunuz beni o videoyla tanıdı. Bilmiyorum. Evet, Beaulis'in gerçekten hemen hemen her maskarası çok başarılı. Ama ben bir tane seçmek istedim içlerinde. Yani bilmiyorum aslında neden bir tane seçtim. Şu an onlar ağlar ama. Videonun başlığında 10 ürün deyip 15 ürün anlatmak istemediğim için aslında bir tane seçmiştim. Ama vallahi dayanamadım yani. Bunlar da <laughs> üzülmesin. Bunların duruşları için şuradaki videoya gidebilirsiniz. İlk seçtiğim benim Fake It. Bugün de kirpiklerimde Fake It var. Başta maskaradan hiçbir beklentiniz olmuyor fırçasını gördüğünüzde. Ama kullandıktan sonra şok içinde kalıyorsunuz. Ya fırçayı şu anda göremiyorsunuz bile. Fırçalarını ama inanılmaz bir şekilde hacim veriyor. Kirpikleri uzatıyor. Biraz topak topak olmaya müsait. Daha doğrusu topak topak değil de kirpiklerinizi yapıştırmaya müsait. Fırça yapısından dolayı sanırım. Ona dikkat ederseniz öyle aşırı bir yapışma falan da yaşamıyorsunuz. Benim en sevdiğim bu. Uzun bir süre diğer en sevdiğim Load It'ti. Ama sonra Extended ile tanıştım ve Extended'i de böyle sık sık kullanmaya başladıktan sonra bunu da çok sevdim. Bu da plastik fırçalı ki ben plastik fırçaları her zaman daha çok severim. Uzunluk ve volüme yönelik bir maskara. Gün içinde akma dökülme yapmıyor benim gözlerimde. Bir de bazen işte o videomun altına şöyle yorumlar duyuyorum. Bana alerji yaptı falan diye. Hani Dünyanın en alerjik <laughs> insanlarından biriyim. Ben de alerji yapmadı. Ama tabii ki de yapabilir yani, bunu bilemem. O yüzden bir tane indirimde alıp deneyebilirsiniz. Bunu bence kullanmayan yoktur. Çünkü L'Oreal'in Paradise maskarasına çok benziyor fırçası. Gerçekten de benziyor bu kıl fırçalı. Bunun arkasında all-in-one maskara diyor. Her şeyi yapıyormuş. Gerçekten de öyle. Uzunluk, hacim, kıvırma her şeyi yapıyor. Fiyatına göre çok çok başarılı bir maskara. Aslında şöyle özetlemek gerekirse Beaulis'in bence bütün maskaraları çok güzel. Sadece bazıları daha az hacim veriyor, daha çok günlük maskaralar, bazıları da daha yoğun hacim veriyor. Böyle ikiye ayırabilirim kendi açımdan. Beaulis'in rujlarında da ayrım yapmak benim için çok zor oldu. Ama şöyle bir düşündüm, en son çıkanlardan ilk baştakilere kadar ve genel olarak ruj zevkimi de göz önünde bulundurduğumda favorilerimi, yani favorimi Keep It serisi seçtim. Son zamanlarda kalem rujlara takmış durumdayım. Maybelline, L'Oreal, NYX, işte Beaulis, başka hangi marka var bilmiyorum. Yani tüm <laughs> markaların kalem rujlarını topladığım bana çok pratik geliyor. Yapıları çok güzel geliyor. Mesela şu anda da dudağımda hangi rengi vardı? Sanırım casual rengi var. Mesela dudağımda görüyorsunuz ne çok mat ne parlak, dudakları kurutmuyor. Ona orantılı olarak kalıcılıkları Liquid mat ruj kadar çok değil. Stick rujlardan da bir tık daha fazla kalıcı olduklarını düşünüyorum. Bayağı da bir renk seçeneği var. Fiyatları da uygun ve arkalarında kalem tıraşları var. Böyle bunları açabiliyorsunuz. Bana kızmayın ama şöyle bir şey yapacağım. Bunları Instagram Reels'ta tek tek deneyeceğim. O yüzden burada çıkan Instagram hesabıma gidebilirsiniz. Bu video yayınlandığında Reels'ta da videom yayınlanmış olacak. Bana kızmayın ama orada göstermek istiyorum. Bunları aslında göstermeyecektim ama ilk göz ağrılarım olduğunu varsayarsak Beaulis Kiss It rujlar. Galiba her ürünün başında Beaulis dedim değil mi? Zaten Beaulis videosu biraz saçma olmuş ama <laughs> idare edin. Bu benim çanta rujumdu. Bir zamanlar dışarı çıkabilirken 272 Warning rengi. Bu serinin de yine neredeyse tüm renkleri var. Tüm renkleri çok başarılı. Özellikle Warning, Chilling ve Soft Kiss inanılmaz güzel de Soft Kiss kayıplarda. Chilling tam bir koyu göz makyajı ruju. Warning'te böyle maskara sürmüşsünüz ama canlı gözükmek istiyorsunuz. Dudağınıza bunu sürüyorsunuz. Hem bir kırmızı kadar, gül kurusu kadar yoğun durmuyor. Hem de nude ruj kadar şey durmuyor işte, bilmiyorum, orayı siz <laughs> tamamlayın. Demek istediğimi anladınız diye düşünüyorum. Yapıları falan çok güzel, sürümleri çok kolay. Mesela bunlar mat lipstick olarak geçiyor ama gördüğünüz gibi mat değiller. Yani ben kesinlikle mat olduklarını düşünmüyorum ama parlak da değiller. Normal yani, satin bitişli. Son olarak da ojelerden bahsedeceğim. Aslında daha fazla var. Şu an karşımda beaulis ojeler.
Ama elime bunlar sığdı. Hepsinin rengi birbirinden güzel ve en kısa zamanda beaulis ojelerini denediğim bir videoda gelecek. Çünkü gördüğünüz gibi tırnaklarım aynı boyda. Şu iki tanesinin uzamasını bekliyordum ama onlara da protez yaptıktan sonra artık oje videosu çekebilirim. Kesin kesin bakmanızı önerdiğim iki renk var. Özellikle şu 929 rengi. Yani muhteşem, tırnakları o kadar kibar gösteriyor ki size anlatamam. 956 Galaxy'de böyle iki tırnağa sürmelik. 3 tırnak biraz çok olabilir. 2 tırnağı sürünce çok hoş duran bir renk. Tabii ki bütün tırnaklarınızı da sürebilirsiniz ama böyle nail art modelleri var ya. En kısa zamanda oje videosu gelecek. O yüzden hani şu an tırnağıma tek tek sürmem biraz manasız olabilir. Oh, gerçekten kaç tane ürün oldu sayacağım. Çok merak ettim. Tabii ki ojeleri bir tane, hani rujları iki tane saymam gerekiyor. İki farklı seri. Bir dakika sayıp geliyorum. Çok merak ettim. Yanlış saymadıysam 13 farklı kategoride ürün göstermişim. Umarım doğru saymışımdır. Bilmiyorum işte ama videonun başlığı 10 olacak. Fix 10 tane. Yani 9 tane de olsa videonun başlığı 10 tane. 13 tane de olsa <laughs> videonun başlığı 10 tane. Orada anlaşalım. Son gelen zamlardan sonra, aslında son gelen değil de son bir senedir gelen zamlardan sonra beaulis cep dostu bir marka olarak kalmaya devam ediyor. Umarım da kalmaya devam eder. Her ne kadar koleksiyon ürünlerinin far paletleri 50 liraya dayansa da indirimlerde falan alabiliyoruz işte. Umarım keyifli izlediğiniz video olmuştur. Umarım faydalı olabilmiştir. Beaulis çok sevdiğimiz bir marka. Benim de sizin de. O yüzden videonun faydalı olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de keyifle izlemişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz de eğer gerçekten çok teşekkür ederim. Ama gitmeden önce eğer videoyu beğenirseniz beğen butonuna tıklarsanız ve kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.
Suck me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs in.